Evet. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bir yayına daha. Öncelikle videolarıma göndermiş olduğunuz o güzel yorumlar için çok çok teşekkür ediyorum. Like sayılarımız da fena değil. Pazarki videoya biraz beğeni sayısı az geldi ama olsun. En azından yorumlar güzel geldi. Hepinizin eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Güzel yorumlar, harika yorumlar geldi. Çok sağ olun, var olun. Öncelikle <clears throat> cumartesi neler yaptık? Onlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Pazartesi günü de listem hazır. Onlardan da birazcık o maçlarımıza değineceğiz. Güzel maçlar var. Güzel maçlar seçtim arkadaşlar. Umarım gene her şey gönlümüzce olur. Güzel gider. Cumartesi günü iddiada fena değildik. Canlılarda çok böyle güzel oldu diyemem. Bildiklerimiz de oldu, bilmediklerimiz de oldu. Ama kuponlarımızın hepsi geldi. Kuponlar güzel gitti. Cumartesi günü kazançlı bir şekilde geçirdik. YouTube'da da burada anlattıklarımdan biraz kısa kısa üstünden geçmek istiyorum. Arminia Bielefeld maçında ne dediysek geldi. iki buçuk üst karşılıklı gol, üç buçuk üst. Hepsi geldi arkadaşlar. Elversberg maçında yanıldık. Ben Elversberg'ten gol ve gol ve goller bekliyordum. Maalesef bir sıfır mağlup oldu. A O yendi. Yanıldık. bin sekiz yüz altmış bir maçında da gene ne dediysek geldi. <coughs> İlk yarısından gol bekliyorum dedim. Ev bir buçuk üst bekliyorum. iki buçuk üst geldi. Jar Siket maçında arkadaşlar gene aynı şekilde karşılıklı gollerle üst bekliyorum. İlk yarısından gol bekliyorum dedim. Bu da geldi. Asena bizi üzdü. Sadece ilk yarısından bir bir gol çıktı. Biz canlıdan onu ilk yarısında gol aldık. Ama maç üste taşınmadı ve bir birde bitirdiler. Bunda yanılmış oldum arkadaşlar. Hammarby maçında da ne dediysek geldi. Ev sahibinin iki tane golü ana bahsimizdi zaten. Maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorduk. Geldi. Ev sahibinin kazanmasını bekliyorduk, önermiştim. Geldi arkadaşlar. Mainz Bayern Münih maçı herhalde tüm dünyayı Bayern Münih galibiyeti oynamıştır ve yatırmıştır. Biz burada ne aldık arkadaşlar? iki buçuk üst bir otuz dörtten üç buçuk üst ee, oranı kaç? <coughs> Oranı almamıştık. Canlıdan da ilk yarı gol almıştık. Celtic maçında da maalesef gene oran yoktu. Mecburen ev sahibinin iki buçuk üst yollarına gittik. Olmadı. Maç bir bir bitti. Gene tüm dünya yanılmış oldu bizimle birlikte. Manchester City maçında gene iki buçuk üstüne oran yoktu. Mecburen üç buçuk üst almak zorunda kaldık. İlk yarı bir golüne oran yoktu. Canlıdan aldık. Ama ilk yarı bir buçuk üst önermiştim. Olmadı.
üç sıfırla bitirdiler maçı. Handikaplı alanlar kazanmış, kazanmıştır. Hayırlı uğurlu olsun derim. Ama biz kaybettik. Çünkü biz ilk yarı bir buçuk ve üç buçuk üst bahisleri almıştık. <coughs> Eyüp Pendik maçında da söylediğimiz hep tüm senaryolar geldi. Karşılıklı gol iki buçuk üst. Hatta ilk yarıdan karşılıklı gol geldi arkadaşlar. Güzel oranlarla kazandırdık diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımızda Brann Vålerenga maçıydı. O da çok rahat bir şekilde üste taşındı. O da kazandırdı arkadaşlar. Kuponlarımıza yer vermiştik. O da kazandırdı. Ümraniye Beşiktaş. <coughs> Özür dilerim. Zaten ana bahsimiz, kale bahsimiz Beşiktaş'ın iki atarıydı. Biz bunu bir de Borussia Dortmund'un iki atarıyla birleştirdik ve ana kuponumuzu, kasa kuponumuzu oluşturmuştuk. Geldi arkadaşlar. Dediğim gibi Borussia Dortmund'da ilk yarıdan gol iki buçuk üst, üç buçuk üst. Ev sahibinin iki gol atarı, kale bahsimizdi zaten. Onlar da geldi. Ee, son maçımız Real Madrid Celta Vigo maçıydı. Real Madrid'in bir ve iki buçuk üstünü bir otuz ikiden önermiştim. O da geldi arkadaşlar. Hatta özür dilerim, bir otuz yedi idi oranda bakın. bir otuz yedi idi. O da geldi arkadaşlar. Bir de Telegram'da arkadaşlarıma son <coughs> son gece <coughs> kapanış maçı verdim. Bir kuponu verdim. Oranı biraz düşüktü ama yüksek misli önerdik. Yüksek misliden de kazandık. Real Madrid bir ve bir buçuk üst, Porto iki ve iki buçuk üst. bir altmış oranı vardı. Yüksek misli önermiştik. Kazandık arkadaşlar. Geceyi de güzel kapattık. Evet, şimdi gelelim pazartesiye. <coughs> Arkadaşlar, saat on üçte Ukrayna Ligi Dnipro Rukhi'nin maçı var. Arkadaşlar, Dnipro doğru düzgün şampiyonluğa doğru gidiyor. Son iki maçı eksik olmasına rağmen umarım Shakhtar Donetsk'ı hala yakalama şansı var. Yakalayamaması bile ligi ikinci sırada büyük bir ihtimalle bitirir diye düşünüyorum. Bugün de Rukhi uygun bir rakip, düşme hattında. Büyük ihtimalle düşme adaylarının en büyüklerinden, adaylarından biri. Düşme hattında ben Dnipro'dan bugün net bir galibiyet bekliyorum. üç sıfır, dört sıfır gibi bir galibiyet bekliyorum. Ee, evin iki atarına bir otuz bir oran açılmış. Bence harika bir oran. İddianın armağanıdır derim biz de. Bunu kaçırmayalım. Riski sevenler, aslında çok risk değil. Oran biraz yüksek ama değmez. Sadece oranı artırmak adına bir ve bir buçuk üst bir otuz sekizden değerlendirilebilir. İlk yarısından gol ve goller bekliyorum. Bunu Dnipro tarafından bekliyorum. İlk yarı bir buçuk üst iki yirmi dört. Sistem kuponlarda ya da tekli alabilenler tekli olarak alırlarsa bence neden olmasın, denenir derim. iki yirmi dört harika bir oran. Bu yurt dışında iki altmış iki altmış beş rahat vardır.
Maçın da aynı zamanda tabii ki üç sıfır dört sıfır Dnipro tarafından kazanmasını beklediğim için bir kırk yedi oranıyla iki buçuk üstü de neden olmasın arkadaşlar. Daha önceki aralardaki maçlar Rookie'nin de gol bulduğu maçlar. Belki bugün de gol bulur. Maçı çok rahat bir şekilde iki buçuk üstüne taşırlar. Ama bulamasa bile Dnipro tek başına iki buçuk üst yapar diye düşünüyorum. bir kırk yedi. E, riski seven arkadaşlar da bir ve iki buçuk üstünden oranı işaretlememişim, kusura bakmayın. bir ve iki buçuk üstünden de deneyebilirler. Neden olmasın? Bence bir ve bir buçuk üstü bir otuz sekiz ise bir ve iki buçuk üstü bir seksen bir seksen beş bandında olabilir. Bu denenir bence arkadaşlar. Bence güzel oran. Ama evin iki tane atarı benim ana bahsim olacak. Hatırlatırım. Bir diğer maçımız saat on altıda kendi ligimizden Bandırma Erzurum. Maalesef T F F. Yapabileceğim herhangi bir şey yok. Sevmiyorum. Mecburen ama kuponlarımızı alıyoruz. Arkadaşlar <coughs> şimdi burada bir ayrıntıyı anlatmak istiyorum. Evet, Bandırma playoff şansı hala devam ediyor. Ee, Bandırma'nın bir golünü cepte görüyorum ben. İkinci golü de neden olmasın diyorum ama riskli tabii ki. Onu da ben biraz inceledim. bir yetmiş bir oranı var. Risklidir ama bir golünü ben görüyorum. <coughs> Şimdi gelelim buradaki püf noktasına işin. Şimdi arkadaşlar Erzurumspor düşme hattının hemen üzerinde. Peşinden gelen sıra kişi Gençler Birliği. Takım Gençler Birliği. Gençler Birliği ile haftaya oynayacak. Dolayısıyla Erzurumspor için, tabii de Gençler Birliği Spor için de, ama en çok Erzurumspor için ya tamam ya devam maçı. Dolayısıyla Erzurum'un bence akılları o maçta olacak. O maçı kazandıkları takdirde ligde kalma adına ümitleri büyük oranda artacak. Hemen hemen yüzde seksen, yüzde doksan garantileyecek gibi. Çünkü altı puanlık bir maça çıkıyor. Kaybettiği takdirde de Gençler Birliği üstüne çıkacak. Dolayısıyla işleri zor. Benim buradaki aklımdaki senaryo Erzurumspor buraya yenilmemek için çıkacak. Zaten Erzurumspor gol yemediği müddetçe çok sıkı, sıkı defans yapan bir takım ve maçı da böyle beraberliğe bir bire sıfır sıfıra kitleyebilecek bir takım. Bandırma'da kapalı defansları açmakta zorlanan bir takım. <coughs> Ama dediğim gibi ben Bandırma'nın burada bir tane gol atmasını bekliyorum. Bandırma eğer gol atmayı başarabilirse Erzurum hemen arkasından karşılık verir. Dolayısıyla ama lütfen <coughs> maç önü kuponlarınıza bunu koymayın. Canlıdan bakın arkadaşlar. Benim bu maçtaki beklentim Bandırma gol atabilirse bu maç karşılıklı gol olur.
Ya da Erzurumspor'un bir tane golünü alıp kenara çekilebiliriz. Ama benim buradaki söyleyeceğim en ideal bahis ilk yarı bir buçuk alt. bir yirmi altı. Daha da garanticiler maç sonu itibariyle üç buçuk alt deneyebilirler. Maçın böyle dört beş gollere çıkacağını hiç düşünmüyorum. Ha, tabii ki ola ki bir kırmızı kart olur, arka arkaya penaltılar olur, bir şeyler olur. Onu ben bilemem <laughs> saha içindeki olayları. Ama benim şu anki öngörüm, analizim maçın çok gollü çıkmış, sesi çıkmayacağı, garanticiler üç buçuk alt, altında alırlarsa bir yirmi iki oranından güzel de oranı var, bir yirmi iki üç buçuk altı değerlendirilebilir. <laughs> Karşılıklı gola göre, yani ben bu maçın bir birde kalabileceğini düşündüğüm için yüksek orandan bir yetmiş sekiz orandan iki üç golde sistem kuponlarda ya da tekli olarak denenebilir. Ama benim buradaki anlatmak istediğim ana bahsim ilk yarıdan fazla gol sesi çıkmayacağı bir yirmi altı. Hatta risk seven arkadaşlar direkt ilk yarı sıfır bir doksan ikiden düşünebilir ama risklidir tabii ki. İlk yarı bir buçuk alt daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi canlıdan mutlaka bakın maçın gidişatına göre. Baktınız ki maç zorlanıyor, Bandırma kilidi açamıyor, dokunmayın. Bandırma eğer gol atarsa karşılıklı gole girilebilir arkadaşlar. <coughs> Çünkü Erzurum'un haftaya Gençler Birliği ile altı puanlık maçı var. Bunu da unutmayın. Bir diğer maçımız saat on altıda gene T F F Ligi'nden Manisa Altınordu. Arkadaşlar burada çok fazla anlatacağım bir şey yok. Manisa'da ciddi bir düşüş var. Üst lige çıkma ihtimalleri var ama yani artık takım istemiyor, hocam istemiyor, yönetim istemiyor. Bilemiyorum tabii ki işin detaylarını. Çok fazla maçlara asılmıyorlar. Son beş haftada da iki galibiyet aldılar. Yani playoff oynamak isteyen takım, üst lige çıkmak isteyen takım son beş haftada iki galibiyetle geçiştirmemesi gerekiyordu. Ama ve bu son o oynadık, kazandıkları iki maçı da son on dakikada gol attılar. Yani çok da böyle istekli bir oyun yok sahada. Altınordu da son yedi maçında ikisini hükmen, beşini de normal kazanarak toplam yedi galibiyet elde etti. Dediğim gibi ikisi ama hükmen galip. Beşinde de net galibiyet elde etti. Ve lige tutundular. Şimdi <clears throat> Altınordu'nun bu ivmesi, bu motivasyonu karşılığında Altınordu bence bir tane gol bulur. Ve bu maçtan da Manisa'da mutlaka bir gol bulacaktır. Karşılıklı gol izleriz diye düşünüyorum. Gene tabii ki dediğim gibi canlıdan bakmak daha mantıklı. Çünkü T F F liglerine e, maç önü bahis almak biraz tehlikeli. Canlıdan bakmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Aslında şöyle de bir fikrim var. Madem ki riskli alacağız, maç önü alacağız. Arkadaşlar bu maça ben iki üç gol diye düşünüyorum. bir seksende oranı var. Neden olmasın? Bandırma Erzurumspor'a da iki üç gol alalım.
bir yetmiş sekiz burun oranı. Manisa Altınordu'ya da iki üç gol, bir seksende burun oranı. Yaklaşık üçün üzerinde bir oran elde etmiş oluruz. Ama risklidir. iki üç gol her zaman için tehlikelidir dediğim gibi. Ama T F F bu arkadaşlar. Yani normal şartlarda bu maçlara bahis alınmaz. Yani ben almam en azından. Size de tavsiye etmiyorum. Ama alacaksak da riskli alalım. iki üç gol, iki üç gol yapıştırıp geçelim. Gelirse gelir. Yapacak bir şey yok. Bir diğer maçımız arkadaşlar Giresunspor Başakşehir. Al birini <laughs> vur ötekine. Yani Başakşehirspor'un yani kadro kalitesi güzel ama maalesef yani bu büyük takımlar <laughs> arasında en kötü futbol oynayan bu sene Başakşehir maalesef. Artık kimden kaynaklı bilemiyorum. Hoca mı kaynaklı, idare mi kaynaklı bilemiyorum. Başakşehir bu sene kötü gidiyor. Ben Giresunspor'la aklımdan geçen skoru direkt söyleyeyim. Çok fazla detaya girmeyeyim. Giresunspor'la arkadaşlar bu maç bir bir görüyorum ve yenişemezler diye düşünüyorum. Eğer alacaksak zaten yüksek oran kovalamak istedim bu maçı da. Başakşehir maçlarına genelde biz iki üç gol alıyoruz. Geçen Fenerbahçe maçında hepimiz gördük. sekseninci dakikaya kadar bir sıfır önde gittiler. Maalesef uzatmalarda yedikleri gollerle ha, çok şükür bizim de kuponumuzu getirdiler. Fenerbahçe iki atar almıştık. Fenerbahçe kazanır ve iki buçuk üst almıştık. Çok şükür getirdiler sağ olsunlar. <coughs> Burada gene Giresun ve Başakşehir dediğim gibi iki kötü takım. Yani birbirlerine gol atarlar mı? Bana sorarsanız atarlar. Ve maçı da böyle bir bir de bırakırlar diye düşünüyorum. Tekli olarak üç orandan neden denemeyelim, bir on lira yirmi lira deneriz buna. üç orandan maç sonu sıfır deneriz arkadaşlar. Ve bir bire göre de yorumlarsak yüksek olan kovalayacağız. Bu maçın da gene iki üç gol aralığında kalması bence gayet mantıklı. Oranı da bir yetmiş dokuz. Hatta gelin az önce söylediklerimi de Bandırma, Erzurum ve Başakşehir maçlarına iki üç gol alalım. iki üçte sistem yapalım. Bence yanıltmazlar diye düşünüyorum. Sağ olsun bizimkiler. Evet, keyifli bir video oluyor. Ben videomu hazırlamadan önce konuşma metnimi falan hepsini hazırlıyorum. Ama tabii arada bir böyle bir keyfim yerine geliyor arkadaşlar. Keyfim yerine geliyor. Güzel, keyifli geçiyor. Evet, şimdi gelelim benim Fenerbahçe'me. Saat yirmide Fenerbahçe İstanbulspor. Arkadaşlar, İstanbulspor'un oyunu daha önceki videolarımda hep anlattım. İstanbulspor'un oyunu arkadaşlar dikine oyundur. Dolayısıyla tamam evet düşme, düşme hattında ama E, dikine oyunundan vazgeçmiyor. Keyifli, zevkli maçlar çıkartıyor. Fakat bu dikine oyunu kadro kalitesi açısından büyük takımlara yani yetmiyor arkadaşlar güçleri. Kendinden vasat, orta sıradaki takımlarla keyifli maçlar çıkartabilir, gollü maçlar çıkartabilir. Ama büyüklere karşı dikine oynarsanız attığınızdan çok daha fazlasını <laughs> yemeye mahkumsunuz. Dolayısıyla fark ettiyseniz eğer Fenerbahçe de aynı şekilde oynuyor. Sürekli hücum, sürekli dikine. Beşiktaş da aynı şey oynuyor. Galatasaray da aynı şekilde oynamaya başladı. Fenerbahçe'de Jesus geldikten sonra Beşiktaş ve Galatasaray'daki de oyun mantalitesi değişti arkadaşlar. Hep dikine oynamaya başladılar. Ee, ne demiştim? Evet. Ve her ne hikmetse Fenerbahçe'de bir gariplik var. Son, son üç haftadır geriye düştükleri maçı seksenden sonra çeviriyorlar arkadaşlar. Umarım böyle olmaz bugün. Bugün ilk yarıdan öne geçerler. Fenerbahçe'de bir gol sıkıntısı problemi var. Bu tahmin ediyorum en son baktığımda Batshuayi oynamamıştı. Sakattı herhalde ya da cezalıydı bilmiyorum. Bir kişi daha vardı gene, gene oynamayacak. Bu hafta da herhalde yoklar onlar. Ee, Valencia'da gol atamaz oldu. Tabii Valencia penaltıdan gol atar ama bu aralar Valencia'dan da gol sesleri duyamaz olduk. Bu biraz da şeyden kaynaklı herhalde. Valencia'nın kendinden kaynaklı. Fazla gol atınca takımda biraz fazla bir rehavete kapıldı diye düşünüyorum. Ee, fazla da takımda böyle Valencia ile artık topu buluşturmuyorlar diye görüyorum. Ha, belki tesadüftür, bilemem. Ya da bilinçlidir artık, bilemiyorum. Neyse biz maçımıza geri dönelim. Arkadaşlar bu maçta anlatılacak çok fazla bir şey yok. Ben bu maçta her türlü senaryo bekliyorum. Fenerbahçe'nin zaten kazanması olasıdır. Oranda da açmamışlar. Evin iki tane golüne de bir oran açmışlar. bir on oran açmışlar. <coughs> İstanbulspor'dan gol bekliyor muyum? Evet. Ha, kaleci Altay olsa çok rahat evet derdim. Ee, neydi kalecinin adı? Mert'ti galiba. Hatırlamadım neyse. Ee, İstanbulspor'da gol atması muhtemeldir. Ama ben İstanbulspor gol atamasa bile Fenerbahçe'nin bu maçı en az üç tane, dört tane atarak kazanmasını bekliyorum. Yani iki buçuk üst bir yirmi üç orandan bana sorarsanız idealdir, güzeldir. Kuponları kullanılabilir. Biz zaten bunu da kullanacağız. Bugün de bir YouTube kuponu oluşturacağız. Benim yarınki pazartesi günkü kale maçım bu olacak. Fenerbahçe iki buçuk üst. <coughs> Tabii ben burada Fenerbahçe'den üç tane net gol bekliyorum. Riski seven arkadaşlar evin üç tane golünü bir elli beşten değerlendirebilirler. Hatta ve hatta Fenerbahçe'nin ilk yarısından gol beklediğimi söylemiştim. Ama açmamış bizim iddaa risk yönetimi. İlk yarı bir buçuk üst atar açmış. Alalım arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk üst alalım iki otuz birden. Madem böyle istiyorlar biz de alırız. Ama sistem kuponlara tabii ki ya da tekli olarak deneriz. Madem böyle buyurun deriz. Aldık, aldık işte. Gelirse de kendileri bilir. Ortaya tabii bir buçuk üst almak <coughs> riski biraz daha azaltır. Onun da oranı fena değil, bir yetmiş sekiz. Fenerbahçe maçlarında genelde ilk yarı bir buçuk üst oluyor. Ortaya risk, ortaya iki buçuk, bir buçuk almak bir yetmiş sekiz daha mantıklıdır arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar da Fenerbahçe kazanır ve iki buçuk üst bir otuz dokuz oranla kombinlerinde kullanabilir. Yurt dışından oynayan arkadaşlara da her iki yarıda da gol olur seçeneği işaretlerlerse bence yanıltmaz diye düşünüyorum. Hatta bu maçın üç buçuk üstüne bile taşınmasını bekliyorum. Yani üç tane Fenerbahçe'den net bekliyorum. Bir tane de İstanbul destek verirse bu maçın üç buçuk üstü neden olmasın diyorum. İstanbul destek vermese bile Fenerbahçe belki dördü de bulur diye düşünüyorum. üç buçuk üstü neden olmasın, bir seksen iki oranına kadar değerlendirilebilir. Evet. Bir maçım daha var Almanya üçüncü Lig'den ama önce bizim kendi ligimizi bitirmek istiyorum. Antalya Spor, Sivas Spor. Arkadaşlar bu maça çok bulaşmak istemedim. Sadece bilgi amaçlı söylüyorum. Çünkü iki rahat takım. Ne olacağı belli olmaz. Bir bakarsınız sıfır sıfıra gitti. Bir bakarsınız üç buçuk üstü, dört buçuk üstü olur. Düşme, çıkma, herhangi bir problem olmayan iki rahat takımdan. Ama en azından karşılıklı gol beklememiz hakkımız diye düşünüyorum. Çünkü ikisi de rahat. Kaybedecek bir şeyleri yok. Çıkacaklar, takır takır oynayacaklar. Bence bu maç karşılıklı gol yanıltmaz. Ama ana kuponlara konmaz arkadaşlar. Dediğim gibi iki rahat takım hangi kadroyla çıkacaklar, hangi oyun yapısıyla çıkacaklar bilemeyiz. Kullanmak isteyenler üçüncü, dördüncü alternatif kuponlarında karşılıklı gol alsınlar, çekilsinler arkadaşlar. Evet, bir diğer maçımız Sakarya Bolu. Arkadaşlar iki yaralı takım burada. Sakarya bir üst lige direkt çıkma şansını bana göre kaybetti. En azından playoff'ta yerini koruyabilmek adına bir şeyler yapmaya çalışacaktır. Ha, büyük ihtimalle playoff oynar Sakarya. Ama dediğim gibi bana sorarsanız direkt çıkma hakkını kaybetti diye düşünüyorum. Ee, Bolu'da da bir gariplik var. <coughs> Onların da playoff oynama hakları aslında var. Devam ediyor. Fakat her ne hikmetse maçlarını izliyorum. Hocanın çıkarttığı kadroyu izliyorum. Hani sanki bırakmışlar, istemiyorlar gibi bir, bir durum var ortada. Maçlarını da izliyorum. Aynı keza arkadaşlar. Sanki oynamak istemiyorlar. Playoff'ta oynamak istemiyorlar gibi bir takım var.
Yani ama yani keyifli maçlar çıkartıyorlar. Pek bir anlam veremedim. Bolu neden böyle bir oyun mantalitesiyle çıkıyor? Neyse arkadaşlar, çok fazla detaya girmeyelim. Yani takımın içi nasıl, yönetim nasıl, durumlar nasıl bilemiyorum. Sadece maçı gözlemlediğim, izlemlediğim kadarıyla yani böyle bir ihtimali olan bir takım neden bu kadar rahat, neden böyle bir kadroyla çıkıyor, neden kazanmak için hırslanmıyor, savaşmıyor anlayamıyorum. Neyse arkadaşlar, çok fazla detaya girmeyelim. Arkadaşlar burada ben Sakaryaspor'dan yani bir tane net gol bekliyorum. İkincisi neden olmasın diyorum. Evet, iki golünü de alabiliriz. Ha, Boluspor'da gol atmaya müsait. Sakarya'da gol yemeye müsait. Karşılıklı gol bence muhtemeldir diye düşünüyorum.